Ve e, Bayburt'ta Genç Osman Stadı'nda artık doksan dakikanın başlaması için her şey hazır. Takımlar sahadaki yerlerini aldı. Dileyelim ki bol gollü, güzel, keyifli bir mücadele olsun. A Haber ekranlarında Ziraat Türkiye Kupası'nın heyecanını hep birlikte doyasıya yaşayabilelim. Genç Uygar orta yuvarlakta. Az önce de Webo ve Mehmet Topuz ekrana geldiler. Sol stoperde Egemen, sağda Katleç'i göreceğiz Fenerbahçe'de. Aslında her ikisi de e, sol stoper oynamaya alışık oyunculardır. Mücadeleye Fenerbahçe takımı başlayacak. Diego ve Uygar yan yanalar orta yuvarlakta. İlk düdüğü bekliyoruz. Bayburt'ta Genç Osman Stadı'nda tarihi bir gün. Bayburt için tarihi bir maç. İlk kez bir Süper Lig ekibi. Türk futbolunun asırlık çınarlarından biri Fenerbahçe Bayburt'ta Ziraat Türkiye Kupası E grubu ikinci hafta mücadelesinde. Karşılaşmanın hakemi Serkan Tokat hazırlıkların tamamlanmasını bekliyor. Maç öncesinde yakılan havai fişekler ve e, meşalelerden dolayı bir duman tabakası sardı etrafı. Biraz da onun dağılmasını bekliyor Serkan Tokat. Şimdi yavaş yavaş o e, duman tabakası stadı terk etmeye başladı. doksan dakika için her şey hazır. Mücadeleye Fenerbahçe başlayacak. Serkan Tokat saatini kontrol etti. Başlayabilirsin işaretini aldı ve ilk düdüğünü çaldı. İki takıma da başarılar. Baskı yaptı Bayburt grup takımı ve bu baskıda taraftarlarından alkış aldı. Mert Günok kale vuruşunu kullanacak. İlk dakikayı geride bıraktık mücadelede. sıfır sıfırlık beraberlik var Bayburt'ta Genç Osman Stadı'nda. Mert kale vuruşunu kullandı. Selçuk vurdu kafayı. Uygar. Yeniden Selçuk. Şimdi Alp, Alper. Alper Potuk. Alper Webo'ya doğru. Webo gol pozisyonu ve gol! Webo topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe golü erken buluyor. İkinci dakikada Webo'nun kaydettiği golle Fenerbahçe Bayburt'ta bir sıfır önde değerli futbol severler.
Kale arkası tribünde Fenerbahçeli taraftarlar var. Gerçi e, tribünlerin çeşitli bölgeleri. yedinci dakikadan çıkıyoruz. Bayburt Grup Özel İdare penaltı kullanacak. İtirazlar Fenerbahçeli futbolculardan. Az sonra pozisyonu yeniden izleyeceğiz. İşte ceza sahasını orta. Egemen'le Orçun arasındaki mücadelede Serkan Tokat penaltı noktasını gösteriyor. Bu pozisyonda Kazım topun başına gelen Bayburt gruplu futbolcu Mert kalesine geçiyor. Dakika yirmi sekiz. Bayburt'ta Genç Osman Stadında. Ev sahibi ekip gole çok yakın. Kazım topun gerisinde, Mert kalesinde. yirmi sekizinci dakikayı geride bıraktık. Dakika yirmi dokuz. Kazım vuruşunu yaptı, Mert çıkarttı. Mert topu kontrol ediyor. Penaltıya izin vermiyor Mert Günok. yirmi dokuzuncu dakikada penaltı kaçırıyor Kazım'la Bayburt Grup takımı. Tekrar tekrar izliyoruz pozisyonu. Kazım yavaş bir vuruş yaptı. Köşeyi doğru tahmin etti Mert Günok. Yattı ve topu bloke etmeyi başardı. Çok klas bir vuruş yaptı Pierre Webo. Kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti otuz dördüncü dakikada. Ataklar, tehlikeli pozisyonlar ev sahibi ekipten gelirken Fenerbahçe işte bu kontratakta Pierre Webo'yla farkı ikiye çıkartmayı başardı. Alper, kaleci Selçuk'un müdahalesi, kale boş, ceza sahası dışından klas bir vuruş yapıyor Pierre Webo ve Fenerbahçe'yi iki sıfır öne geçiriyor bu golle. otuz dördüncü dakikayı geride bırakacağız. iki Webo, otuz dört Webo, Fenerbahçe ikinci kez penaltıyı, penaltı noktasını gösterdi. İkisi de ev sahibi ekiple yine Fenerbahçeli futbolcular yine Serkan Tokat'ın çevresinde. Bir kez daha izleyelim, pozisyon bu. Burada Katliç'in bir elle temasını belirledi hakem ve penaltı noktasını gösterdi. El mi, vücut mu tartışılabilecek bir karar. Fenerbahçeli futbolcular da bunu e, ifade edebilme derdindeler. İtirazlar sürüyor Sarı lacivertlilerden.
Bir kez daha Kazım'la Mert Günok karşı karşıya. Dakika kırk beş. yirmi dokuzuncu dakikada Kazım vurmuş. Mert çıkartmıştı. Kazım yine topun üzerine geliyor. Kazım vurdu, bu kez golü attı. Bayburt Grup farkı bire indiriyor Genç Osman Stadında. Fenerbahçeli futbolcuların itirazları devam ediyor. Bu itirazlar arasında Bayburtlu taraftarlar da penaltı vuruşundan gelen golü kutluyor. Bahattin Güneş görüntüdeydi, Bayburt Grup Teknik Direktörü. Şenol Güneş'in de kardeşi, eski bir futbolcu. Bayburt Grup Teknik Direktörü Bahattin Güneş. Penaltı pozisyonu yeniden izleyeceğiz. El mi? Gövde mi? Bu pozisyonda Serkan Tokat penaltı dedi. Penaltıyı Kazım kullandı ve bu kez Mert'i mağlup etmeyi başardı. Oyun yeniden başladı. Aynı anda karşılaşmanın hakemi Serkan Tokat da ilk kırk beş dakikanın son dakika. Fenerbahçeli futbolcuların sevinci. Mehmet Topuz skoru üç bir yapıyor. Golü tekrar izliyoruz. Alper Hasan Ali'nin ortası. Genç Ramazan'ın da goldeki katkısı büyük. İşte böyle sıyrılıyor rakiplerinden. Diego önü kapandı. Pasını verdi. Mehmet Topuz da çok sert ve düzgün bir vuruşla Bayburt Grup filelerini üçüncü kez havalandırdı. Sarı lacivertli takım Bayburt'ta Genç Osman Stadında üç bir öne geçti bu golle.